Yeni bir bina mı inşa ediyorsunuz?
Wow.
Billy birkaç borunun altında kaldı ve yardıma ihtiyacı var.
Uh-huh. Ah. Ah.
Süper kamyon dönüşüm zamanı.
Ha. Hey.
Oh no. Oh.
Uh-huh. Hey. Mm-hmm.
Hapşırmanı tutabilir misin Billy? Hızlı ol süper kamyon. Billy her an hapşırabilir.
Oh. Uh-huh. Oh. Uh-huh.
Dikkat et süper kamyon. S T üç bin al. İyi iş çıkardın süper kamyon. Günü kurtardığı için süper kamyona teşekkürler. Olamaz. Bana bunun o film olduğunu söyleme. Carl, çılgın Hindistan cevizleriyle ilgili bu filmi kiraladığına inanamıyorum.
Birisinin kahramanımıza ihtiyacı var. Çabuk ol Carl.
Uh-huh.
Plajda Hindistan cevizi sorunumuz var Carl.
Ah.
Hindistan cevizlerinin birkaçı düşmeye başladı ve birisi de Chad'in kafasına denk geldi. Şimdi de mahsur kaldı ve kurtulamıyor. Carl, ona yardım etmelisin.
Uh-huh.
Dikkat et süper kamyon. Hindistan cevizleri her yere düşüyor. Süper kamyon, bekle.
Mm. Oh. Oh.
Eğer Chad'i kurtarmak istiyorsak, Chad'e olduğu gibi Hindistan cevizlerinin altında kalmamalıyız.
Uh-huh. Oh.
Kurtarma planını tamamlamada bize yardım edebilecek bir dönüşümün var mı? Öyle mi?
Uh-huh.
O zaman hadi dönüşelim. Pençe kamyon mu? Vay canına, bu çok havalı olacak.
Huh?
Aferin süper kamyon. Hadi bütün Hindistan cevizlerini düşürelim.
Mm-hmm. Oh.
Evet, bu ağaç artık güvenli.
Uh-huh.
Pekala, hadi Chad'i kurtaralım.
Ah. Oh.
Olamaz. Şu dev Hindistan cevizine de bak. Düşmek üzere. Chad, çekil hemen. Olamaz. Hala başı dönüyor. Çocuklar, oradan çekilmelisiniz. Çabuk olun. Süper kamyon bu işe yaramayacak. Chad'i korumak için S T üç bini kullanmalısın.
Ah.
Umarım bu işe yarar.
Uh-huh. Uh-huh.
İşte geliyor. İyi misin Chet? Onu kurtardığın için teşekkürler Süper Kamyon. <laughs> Anlaşılan Hindistan cevizleriyle bir oyun bulmuşsunuz. Harika. Günü kurtardığın için teşekkürler Süper Kamyon. Sonra görüşürüz. Çocuklar, bu acele de ne? Aa, ilk kimin Paskalya yumurtasını bulacağına dair yarış mı yapıyorsunuz? Peki ya sen Carl? Pekala, iyi şanslar. Carl, dur, bekle. Oo, böldüğüm için üzgünüm ancak acil bir durum var. Olamaz. Minikler yumurtaları hiç bulamıyor. Walter onları çok iyi saklamış. Aramalarına yardım edebilir misin?
Merhaba.
Sen saklambaçta harikasın. Bu senin için kolay olmalı. Endişelenmeyin minikler. Süper kamyon burada. O ve Walter hemen bulacaklar yumurtaları. Hadi gidip bakalım.
Hiç yumurta görüyor musun Walter? Peki ya sen süper kamyon? Hiçbir şey yok mu? Bekleyin. Bakın biraz şeker. Oo, yoruldunuz mu minikler? Çok tatlısın süper kamyon. Ancak sanırım yorulmaya başladılar ve binecekleri bir şey olsa iyi olur. Vay canına, bir süper araba taşıyıcısın. Bu yorulan minikleri taşımak için mükemmel. Yolcu kalmasın. Kayıp Paskalya yumurtalarını aramaya hazır mıyız? Arayışta iyi şanslar minikler. Bir şey bulabildiniz mi? Bakın millet, süper kamyon birkaç yumurta aldı. Gerisinin nerede olduğunu hatırladın mı? Keri'de mi? Pekala, gidelim. Miniklerin ne sorunu var? Aa, sanırım haklısın. Bakın yumurtalar güneş yüzünden eriyor. Süper kamyon ne yapacağız? S T üç bini mi kullanacağız? Harika fikir. Geride durun ve gözlerinizi kapatın millet. Dondurma ışını çok parlak. Vay canına. İyi işti süper kamyon. Biz Keri'ye giderken bu onları soğuk tutar. <laughs> Artık gözlerinizi açabilirsiniz çocuklar. Hadi şimdi gidip yumurtaların gerisini alalım. Oley! Paskalya yumurtaları buradalar. Onları sensiz bulamazdık Carl. Vay canına! Başka bir Paskalya sürprizi. Şekerlemeler için teşekkürler Kerry. Paskalyanız kutlu olsun millet. Sonra görüşürüz. Merhaba ben. Şehre mi gidiyorsun? Aa, aa, Noel ağacının ışıklandırılmasını izlemeye mi? Ne şanslısın. Karlar şehir meydanına gitmek isteyen miniklerin yolunu tıkıyor.
Sanırım yardım için süper kamyonu çağırma zamanı, değil mi? Merhaba Carl. Aa, görüyorum ki Noel Baba'dan hediyeler almışsın.
Mhm.
Ben ve üç minik yardımına ihtiyaç duyuyorlar. Kar şehir meydanına gitmelerini engelliyor.
Hmm. Hmm.
Onlara nasıl yardım edebileceğini biliyor musun?
Mm. Mhm.
Gördün mü süper kamyon? Kar yüzünden şehir meydanına gidemiyorlar.
Uh-huh. Mm. Mm. Huh.
<laughs> Bence dönüşmelisin süper kamyon. Bir buldozer. İyi fikir süper kamyon. Artık kardan kolayca kurtulabilirsin.
Uh-huh.
Sanırım süper kamyon temizlemeyi bitirdi. Yolun ortasında biraz kar kalmış. Düzgünce temizlemeliyiz değil mi süper kamyon?
Mhm. Mhm.
Teşekkürler süper kamyon ama sen Noel ağacını görmek için onlarla gidebilirsin.
Oh.
Görünüşe göre kent sakinleri bir şey bekliyorlar. Aa doğru, Noel ağacı daha aydınlanmamış. Süper kamyon, yıldız için yardım edebilir misin? Bir helikopter pervanesi. Harika fikir süper kamyon. İşte, şimdi onu koyabilirsin.
Yine günü kurtardın süper kamyon. Çok teşekkürler. Mutlu Noeller. yüz seksen dönüş. Güzel numara Jerry. Güzel bitirdin Jerry. Birilerinin süper kamyona ihtiyacı var. Gidelim Carl. Carl, Marley'nin dört tekeri de patlamış. Bu bir trajedi. Çünkü bugün yarış pistinde gösteri yapacaktı. Massimo Marley için yeni tekerlekler getirdi. Ancak Marley çok ağır olduğu için kaldırmak zor. Ona yardım etmelisin.
Hmm. Hmm. Uh-huh.
Carl, Massimo'ya yardım edebilir misin? Bu tekerlek çok ağır.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Hmm. Hmm. Mhm.
Bu hiç iyi değil. Bu tekerlekleri kaldırmak için güçlü bir araca ihtiyacımız var.
Huh.
Dönüşüm mü yapacaksın? Evet.
Aha.
Tabii ya, bir canavar kamyon.
Uh-huh.
Çok güçlü olacaksın.
Hey.
İyi denge sağladın Carl. Aferin çocuklar. İki tane daha kaldı. Wow, süper kamyon. Sınırlarını zorlamayı seviyorsun değil mi? Aferin Carl. Tekerlerin dördü de yerli yerinde. Şimdi tekerlerini değiştirmek için Marley'i kaldırmalıyız.
Uh-huh.
Bir dene süper kamyon. Carl, gücün yetmiyor. Şimdi ne yapacağız? S T üç bin mi?
Oh.
Tabii ya.
Bir vinç mi? Zekice. Pekala, bu canavarı kaldıralım bakalım. Massimo, şimdi tekerlekleri değiştirebilirsin. İyi iş çıkardın. İki tane daha kaldı. Fantastik. Marley'nin yeni tekerlekleri var. Bu yeni tekerlekler harika. Teşekkürler Süper Kamyon.
Uh-huh.
Merhaba çocuklar. Bu eğlenceli görünüyor.
Uh-huh.
Acaba bu yarışı kim kazanacak? Carl, görünüşe bakılırsa sen kazanacaksın.
Uh-huh.
Jerry kazandı.
No.
Çok şanslısın Carl. Ama anlaşılan birilerinin süper kamyona ihtiyacı var.
Uh-huh.
Amber miniklerle birlikte baloncuklarla eğlenirken Marley onlara şaka yapmak istemiş ve makineye katılaştıran bir sıvı eklemiş. Baloncuklar artık patlamıyor ve minikleri yukarıya doğru uçuruyor. Onları hemen kurtarmalısın Carl.
Uh-huh.
Görünüşe bakılırsa minikler bundan keyif alıyor. Carl bak, bu Marley. Onunla sonra ilgileniriz. Şimdi minikleri kurtarmalıyız.
Uh-huh.
Hangi araca dönüşeceksin Carl?
Bir süper helikoptere mi? Tabii ya. Hadi gidip minikleri kurtaralım. Umduğun kadar kolay değilmiş, değil mi?
Hmm. Oh.
Evet, işte şimdi kontrol altına aldın süper kamyon. Olamaz. Anlaşılan Marley'nin kattığı sıvının etkisi azalıyor. Balonlar patlamaya başladı. Süper kamyon, eğer hemen bir şeyler yapmazsan minikler yere düşecekler. Endişelenme Amber, süper kamyon iş başında. Evet, tüm minikler artık güvende. Gerçi geçti artık Amber, süper kamyon tüm minikleri kurtardı. Marley, şakanın ne kadar ileri gittiğini görüyor musun? Neredeyse bir faciayla sonuçlanacaktı. Neyse ki süper kamyon durumu kontrol altına aldı. Bu harikulade bir fikir süper kamyon. Minikler çok keyifli zaman geçiriyorlar. Daha da önemlisi güvendeler. Acaba bir sonraki bölümde neler göreceğiz?